Anyuta. Yazan Anton Pavlovich Çehov. Seslendiren ve çeviren Özkan Gülhan. Lizbon Oteli'nin en ucuz odasında tıp fakültesi üçüncü sınıf öğrencisi Stefan Kuluçkov bir köşeden ötekine gidip geliyor. Dersini durmaksızın ezberliyordu. Yoğun ve aralıksız çalışmaktan ağzı kurumuş, alnında ter damlaları belirmişti. Kenarları buz tutmuş pencerenin önünde aralıksız bir sandalyeye oturmuş olan metresi Anüta vardı. Anüta, ince yapılı, narin, sarışın, yirmi beş yaşlarında, yüzü oldukça solgun, bakışları yumuşak, gri gözlü bir kadındı. Sırtını kamburlaştırmış, kırmızı iplikle bir erkek gömleğinin yakasını dikmekle meşguldü. İşi aceleydi. Koridorda asılı duran saat boğuk sesiyle öğleden sonra ikiyi çalmıştı. Oysa o da toparlanmış değildi. Buruşturulmuş battaniye, gelişigüzel atılmış yastıklar, etrafa saçılmış elbiseler, bir kenarda sabunlu suyla dolu kocaman ve kirli bir leğen, yerde birikmiş süpürüntüler. Her şey sanki bilerek dağılmıştı, özenle karma karışık bırakılmış gibiydi. Kuluçkov, sağ akciğer üç parçaya ayrılır diye dersini tekrarlıyordu. Üst kısmının sınırları göğsün ön tarafında dördüncü ile beşinci kaburgalara kadar. Alt taraftaysa spina scapula'ya kadar uzanıyor. Kruçkov okuduğunu zihninde canlandırmaya çalışarak başını tavana kaldırdı. Ancak yerlerine tam kavrayamadığından yeleğinin üzerinden üst kaburgaları yoklamaya başladı. Piyano tuşlarına benzeyen bu kemiklere alışmak gerektiğini düşündü. Yoksa hesap kolayca karışabilirdi. Bunun için hemen bir iskelet üzerinde hem de canlı bir beden üzerinde çalışmak şarttı. "Baksana Anüta, hele gel biraz yerini bulalım" dedi. Anüta işini bıraktı, bluzunu çıkardı ve dimdik ayakta durdu. Kuluçkov onun karşısına oturdu. Kaşlarını çattı, göğüs kemiklerini saymaya başladı. İki kaburga bulunmuyor. Köprücük kemiğinin arkasında saklı. Şu ikinci kaburga olacak. Bu üçüncü, bu da dördüncü. Güzel. Niye böyle ürperiyorsun? Parmaklarım soğuk ya. Bir şey olmaz. Ölümcül değil. Kımıldamadan dur. Demek ki bu üçüncü kaburga, şu da dördüncü. Zayıf görünüyorsun ama kemiklerin hele zor geliyor. İşte ikinci, bu üçüncü. Hayır, insan karıştırıyor. Açıkça gözün önüne getiremiyor kaburgaları. Belki de çizmek gerek. Heh. Kömür nerede? Kruçkov bir parça kömür aldı. Anita'nın göğsü üzerinde kemiklerin hizasına birkaç paralel çizgi çizdi.
Mükemmel. Artık her şey gözümün önünde. Burada muayene yapılabilir. Hadi kalk bakalım. Anüta ayağa kalktı, çenesini yukarı kaldırdı, Kuluçkov muayeneye koyuldu. Öylesine kendini kaptırmıştı ki Anita'nın soğuktan mora dönmüş dudaklarını, burnunu, parmaklarının uyuşmasını bile fark edemiyordu. Anita titriyordu. Fakat tıp öğrencisi onun üşüdüğünü görünce kömürle çizgiler çizip parmaklarıyla yoklamayı bırakıyordu. Bundan ötürü belki de sınavda başarılı olamayacağı korkusuna kapılmıştı. Kuluçkov yoklamayı bırakarak "Artık her şeyi açık seçik anlıyorum" dedi. "Sen şöyle otur, kömür izleri silinmesin. Ben de biraz daha ezber yapayım." Tıp öğrencisi yeniden odanın içinde volta atmaya, dersini çalışmaya başladı. Anita ise göğsündeki siyah çizgilerle adeta dövme yapılmış yabani insanları andırıyordu. Soğuktan büzülmüş, sessizce oturuyor, düşüncelere dalıyordu. Zaten pek konuşmaz, sürekli susar, hep düşünürdü. Otel odalarında altı yedi yıl boyunca sürüklenmiş, Kuloçkov gibi beş öğrenciyi tanımıştı. Bugün hepsi öğrenimlerini tamamlamış birer adam olmuştu. Sonra da zarif insanlara yarışır biçimde onu unutup gitmişlerdi. Biri Paris'te yaşıyordu. İkisi doktor çıkmıştı. Dördüncüsü ressam olmuştu. Beşincisi de anlatıldığına göre profesörlüğe yükselmişti. Kuloçkov altıncıydı. Yakında da üniversiteyi bitirecekti. Hayata atılacaktı. Geleceği kuşkusuz parlaktı. Büyük bir insan olacağına dair şüphe yoktu. Ama bugünkü hali içler acısıydı. Ne tütünü vardı ne çayı, şekeri de bitmişti. Yalnızca dört parça işlemeli işi kalmıştı. Onu elinden geldiğince çabuk tamamlayıp teslim etmeli. Alacağı yirmi beş kapikle biraz çay ve tütün satın almalıydı. Kapının ardından "Girebilir miyim?" diye bir ses duyuldu. İçeriye ressam Fetisov adımını attı. Kuloçkov alnına düşmüş saçlarının arkasından sert bir bakışla dönerek "Sizden bir ricam var," dedi. "Lütfeder de şu zarif hanımınızı bana birkaç saatliğine ödünç verir misiniz? Bir tablo üzerinde çalışıyorum da çıplak model olmadan olmuyor." Kuloçkov "Hay hay" dedi. "Hadi Anita, git." Anita, e benim ne işim var orada?" diye karşılık verdi. E, sus, hadi. Seni sanat için istiyor. Öylesine önemsiz bir şey için değil. Elinden geliyorsa insan neden yardım etmesin? Anita giyinmeye koyuldu. Bu sırada Koloçkov, "Peki ne üzerine çalışıyorsunuz?" diye sordu. Fiske. E, güzel bir tema ama bir türlü ilerlemiyor. Farklı farklı modeller üzerinde çalışmam gerekiyor. Dün bir model geldi. Ayakları masmaviydi. E, niye böyle diye sordum. Meğer çoraplarının boyası çıkıyormuş, dedi ressam. Ya siz? Hep ezber yapıyorsunuz. Ne mutlu size. Sabırlı adamsınız, diye devam etti.
Tıp böyle bir şey işte, ezber olmadan ilerlemiyor, dedi Koloçkov. Bağışlayın beni ama siz domuz gibi yaşıyorsunuz. Bu nasıl hayat böyle, diye çıkıştı ressam. Ne demek istiyorsunuz? Başka türlü yaşamak mümkün değil ki. Babamdan ayda on iki ruble geliyor. Bu parayla yaşamak hiç kolay değil, dedi Koloçkov. Ressam yüzünü tiksintiyle buruşturdu. Evet öyle. Ama yine de daha düzgün yaşanabilir. Kültürlü bir insan en azından biraz estetikten, biraz sanattan haberdar olmalı. Öyle değil mi? Ama burası, Allah korusun, yatak yapılmamış, ortalık karma karışık, bulaşık suyu yerde, dünün yemekleri hala tabaklarda duruyor. Koloçkov sıkıntıyla, doğru söylüyorsunuz ama Anüta bugün toparlamaya vakit bulamadı. Bütün gün çalıştı, dedi. Ressamla birlikte Anüta çıktıktan sonra Koloçkov kanepeye uzandı ve farkına varmadan dalıp uyudu. Yaklaşık bir saat sonra gözlerini açtı. Başını yumruklarına dayayarak karamsar düşüncelere daldı. Ressamın kültürlü bir insan mutlaka estetik sahibi olmalı sözü aklına takılmıştı. Birden odasına şöyle bir baktı. Gerçekten de gözlerine berbat, tiksindirici görünüyordu. Sanki zihninde geleceğini görüyordu. Hastalarını düzenli bir çalışma odasında kabul edecek, çayını onurlu ve namuslu bir eşiyle geniş bir yemek salonunda içecekti. O sırada yerde duran bulaşık suyu ve pislikle dolu leğen gözüne iyice iğrenç göründü. Anüta da gözünde çirkin, bayağı dağınık ve zavallı bir hal aldı. Ne pahasına olursa olsun hiç vakit kaybetmeden ondan ayrılmaya karar verdi. Anüta ressamdan dönüp paltosunu çıkardığında Koloçkov ayağa kalktı. Ciddi bir sesle, "Dinle dostum," dedi. "Otur da beni dinle. Ayrılmamız gerekiyor. Kısacası artık seninle birlikte olmak istemiyorum." Anüta ressamdan yorgun ve bitkin dönmüştü. Uzun süre modellik yapmanın etkisiyle yüzü sanki uzamış, zayıflamış, çenesi daha da sivrilmişti. Öğrencinin sözlerine hemen karşılık veremedi. Sadece dudakları hafifçe titredi. Koloçkov devam etti. E biliyorsun er ya da geç ayrılmamız gerekiyor. Sen iyi bir insansın. Budala da değilsin, anlarsın. Anüta tekrar paltosunu giydi. İşlediği gömleği sessizce kağıdına sardı, iğneyi ve ipliği topladı. İçinde dört parça şeker olan kağıdı pencere kenarında aldığı masaya koydu. Yanına kitabını yerleştirdi. Zayıf bir sesle, "Bu sizin şekeriniz," dedi ve gözyaşlarını saklamak için yüzünü çevirdi.
Koloçkov, "Niye ağlıyorsun?" diye sordu ve sıkılarak odada dolaşmaya başladı. "Tuhaf bir kadınsın vesselam. Sen de biliyorsun ki ayrılmamız gerekiyor. Ölünceye kadar birlikte kalacak değiliz ya." Anüta artık başka birini toplamış gibiydi. Elveda demek üzere kendisine döndüğünde Koloçkov'un içi merhametle doldu. Bir hafta daha kalsa mı acaba diye düşündü. Varsın kalsın, bir hafta sonra gönderirim diye kendi zaafına kızarak sert bir şekilde bağırdı. Ne duruyorsun öyle? Gidersen git. İstemezsen paltonu çıkar. Kal kal. Kal diyorum. Anüta sessizce paltosunu çıkardı. Sonra yine sessizce burnunu sildi ve ceketini düzeltti. Sessizce her zamanki yerine, penceresinin önündeki taburesine yöneldi. Tıbbiyeli kitabını eline aldı ve tekrar öbür yana bir gidip bir gelmeye başladı. Sağ akciğerin üç bölümü vardı diye ezberlemeye koyuldu. En üst bölüm göğsün ön kısmında dördüncü ve beşinci kaburga kemiklerine kadar uzanıyordu. Bu sırada koridorda biri bağırıyordu. "Grigori, semaveri getir!"